Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda MSSQL ile ilgili tablo ve database oluşturmuştuk. Bu videoda da işlemlere devam edeceğim. Yaptığım işlemi hatırlıyorsanız apartman takibi ile ilgili bir durumu SQL içerisine girecektik. Gerekli verileri yükledikten sonra da Excel VBA ile de raporlama sürecine çevirecektik. Bununla ilgili videoya geçiyorum şimdi. İyi seyirler dilerim. Şimdi hatırlıyorsanız biz bir gider tipi yazmıştık. Şunları şöyle geri alayım. Hatta ya bir new query oluşturayım, burada kalsın. Şimdi bir gider tipi tablo oluşturmuştuk. Şöyle de bunu bir çalıştırayım. Şuradan da görelim şu ekrandan. Şöyle çalıştırdığımızda ID ve gider girmiştik. İşte elektrik, su, doğalgaz, güvenlik, bakım, onarım gibi giderler tanımlamıştık hatırlıyorsanız. Şimdi biz bunu bir de gelir tarafını oluşturalım. Şunu da şuradan kapatayım. Yes diyeyim. Normalde şuradan new query diyerek veya ctrl N diyerek boş alan oluşturabilirsiniz ve buraya kodlama olarak yapabilirsiniz. Biz bir önceki şeyimizde şuradan işte new database, buraya da gelip new table şeklinde yapmıştık ama bu videoda kodlama üzerine yapmak istiyorum. Buradaki boş oluşturduğunuz şeyi kaydedebilirsiniz. Bu şekilde kaydedebilirsiniz. Ben kaydetmeyeceğim. İptal diyeceğim. Ya da daha önce kaydettiğiniz bir şey varsa buradaki tuşa basıp CTRL O ile buradaki benim kaydettiğim şeyi çağırabilirim. Şimdi ben burada oluştururken kodlamaya şu şekilde başlamak istiyorum. Use komutu apartman diyorum. Bu neden diyorum? Şimdi normalde uygulamayı ilk açtığınızda şu şekilde açılabilir. Master. Bu eğer olmazsa burada işte siz gelip select yıldız from işte tbl gelir tipi veya neydi gider tipi tablosunu görmezsiniz. Çünkü yukarıdaki ekran master'dadır. Biz bunu apartmana çeviririz. Bunu da otomatik çevirebilen bir komut olarak apartman use'u kullanıyorum. Go diyorum. Bunu yaptığımda da şu şekilde olacak. Diyelim ki ben master'da uygulamayı açtım. Burayı F5'te çalıştırdım. Otomatik apartman oluyor bura. Bu işe yarıyor kısacası. Şimdi ben bir tablo yaratmak istiyorum. Aynı şekilde gider tipi gibi. Şuradaydı galiba. Evet, bu şekilde aynı şekilde oluşturmak istiyorum. Şimdi yaratacağımız şey create table. Şöyle yazıyorum. Buraya da başlık yazıyorum. TBL gelir tipi.
Bunu yaptıktan sonra da iki tane parantez açıyorum. Şöyle aşağı indireyim. Burada şunu diyorum. ID olacak. Bunun anlamı int olacak. Şimdi gelir ve gider tipi oluştururken aslında hani bir giderden, yani şuradaki şeyden 255-300 tane olmayacağı için buraya tiny id de diyebiliriz. Yani şu şekilde tiny int de yapabiliriz bu arada. Bilginiz olsun. Bu şu demek: birden başlar, 255'e kadar gider. Yani 256'ya kadar mıydı? Bu şekilde. Int dersek şuraya geliyorum. Int diyorum. Bu da şu demek. Birden başlar, 32.767 miydi? Bu sayıya kadar gider şeklinde bir anlamı var. Int'i verdik. Tamam. Şimdi ben buraya dedim ki not null olacaksın. Ama bu ayarı sonradan yapmamak için de 1 gelsin ve 1, 2, 3, 4, 5 diye artsın diye de buraya identity diyorum. Şöyle yapayım. Tity diyorum. 1 ve 1 diyorum. Bu şu demek. 1 ile başlasın. 2, 3, 4, 5 diye sıralı artsın demek. Buraya şunu da yapabilirsiniz. 1'den başlasın, 11, 21, 31 diye de gidebilir diyebilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra virgül diyorum. İkinci haneme geliyorum ve bunun başlığı da gelir olsun diyorum. Bu da şu olsun, nvarchar 50 olsun diyorum. Ve yine bu da not null olsun diyorum. Şuradaki virgülü yanlış yere koydum. Şöyle yaptığımda olacak. Şimdi ID değerini primary key olarak atamak istiyorum. Bunu da nasıl yapacağım? Atama dediğimiz aslında sabitler oluşturacağız. Constraint diyeceğim. Şöyle. Burada da bir başlık oluşturacağım. PK demek primary key, yani özel anahtar demek oluyor. Şuraya da yazalım. Gelir tıpı diyelim. PK gelir tıpını oluşturduktan sonra primary key diyorum. Sonrasında primary olacak. Düzeltiyorum. Sonrasında da clustered miydi? Evet, clustered diyorum. Bu da atama şeklinde. ID değerini atadığımı söylüyorum. Burada yaptığım şey, başlığı oluşturdum. Tablonun başlığı, yani şurada gibi ID ve gelir gider yazıyor ya, bunun gibi. ID diyorum. Bu integer değer alacak diyorum. Identity olacak. 1 ile başlayıp 2, 3, 4, 5 diye artacak. Not null olacak diyorum. Sonra buraya geliyorum. Sen diyorum gelir olacaksın başlığın. Nvarchar 50 olacaksın. Yani bu boşluk kabul etmeksizin 50 karakter alır anlamına gelir. Burada da not null diyorum. Sonra da buraya gelip constraint diyorum. Burada da atama yapıyorum. PK gelir tipi diye bir isimle atama yapacağım. Primary key atacağım. Hangi başlığı atacağım? ID başlığını. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda bakın burada bir tane tipimiz var. Başlattığımda şurada hop Şöyle yapalım. Tekrardan table diyelim. Evet, gelir tipimiz geldi. Hatta şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle çalıştırırsam. Bakın çalıştırıyorum. ID ve gelir geldi. Boş geldi. İçerisinde hiçbir şey yok çünkü. Şimdi buna birkaç tane değer atayalım. Yine buradan şurayı şöyle seçiyorum. Ve şuradaki tuşa basarak şey haline getiriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi kapattım, gizledim. Şimdi ben burada ne yapacağım? Insert into diye veri giriş yapacağım. Şimdi bunu da yapalım. Bir 7 tane 5 tane değer girelim ve sonrasında bakalım. Şimdi insert into yapacağız. Şunu da şöyle yazıyorum. Insert into. Burada hangi tabloya gireceğimizi yazıyorum. TBL dediğimde bakın gider tipi çıktı, gelir tipi çıkmadı. Sanırım sayfayı bir yenilememiz lazım. Şöyle yapalım. Bunu kaydedelim. Şöyle şurayı da kapatayım. Şunları da kapatayım. Bunlarlık bir işimiz yok henüz. Şurada da gelir tipi içinde bir sayfayı şöyle yenileyelim. Şurayı da refresh edelim. Ve tekrardan ben şeyimi çağırayım. Ve burada apartman, use apartmanı çağıralım. Evet, şimdi insert into dedikten sonra da tbl niye gelir tipi gelmiyor? Value diyelim. Bunu da yapalım şöyle. Ha, olabilir. İlk değeri gireceğimiz için tbl gelir tipi. Neden görmüyor acaba? Burada yazınca görmüyor. Şu anlık sebebini anlayamadım. O zaman biz de şöyle yapalım. Gelir tipine sağ tıklayalım. Edit top 200 row diyelim ve şöyle yapalım. Buraya da gelip gelir tipine şunu yazalım. Ne olsun? Gelir kira olsun. Aidat olsun. Başka ne olabilir? Yardım olsun. Başka bir apartmanın gelirlerini düşünmeye çalışıyorum ama şu anlık aklıma bu üçü geldi deyip böyle kaydediyorum. Şimdi şunu şöyle kapattığımda ve sayfamı da tekrardan refresh ettiğimde şuradan bir gelir tipini çağıralım. Duruma bakalım. Şöyle çalıştırdığımızda evet 3 tane geldi. Şimdi buradan sonra bir daha denesek olacak mı acaba diye bir deniyorum. Insert into TBL gider tipi. Allah Allah, neden? Acaba sayfayı kapatıp açmam mı lazım? Yani şu şey gider tipini görüyor, geliri görmüyor. Tamamdır. Bir sonraki videoda buraya komutla veriyi işleyeceğim. Ama bundan önce şuraya geleyim. Birkaç tane daha yaratayım.
Ne yaratalım? Şöyle yapalım. Geçtim buradaki gider ve geliri yarattım. Şimdi apartman tablom vardı benim. Burada apartman ismim var. Apartmanım adresim var. Kat sayısı 7 var. Daire sayısı var ve yapım yılı var. Bunları da gelelim burada kodlayalım. Aynı şekilde şu yukarıdaki gibi create table diyorum. Tbl apartman diyorum. Buraya da şu şekilde giriyorum. Aynı şekilde yine ID diyorum ve burada int diyorum. Bir nevi yukarıdakinin aynısını yapacağım. Identity diyorum. 1 1 diyorum. Not null diyorum. Sonrasında bakalım ekranımıza ne varmış? Apartman ismi varmış. Apartman isim diyelim ve bu şekilde oluşturalım. Buraya da varchar 50 desek yeter herhalde. Varchar 50 demek de hani boşluk olur da olmaya da işte boşluk olur anlamına geliyor. Düzeltiyorum. Not null diyorum. Yine alta geçiyorum. Burada adres var. Adres nullable olabilir. Şöyle yapalım. Adres diyelim. Ve buraya da varchar 500 diyelim. Daha fazla olmasın. Şöyle geçelim. Neye kızdı? Hiçbir şeye. Tamam. Şimdi başka neyimiz var? Kat sayısı var. Ve daire sayısı var ve yapım yılı var. Şimdi şöyle kat sayısını burada şu şekilde yapabiliriz. Kat sayısı diyelim. Bu da bir integer değer olsun. Hatta kat sayısı yani 255 katın üzerinde bir bina olma ihtimali Burj Khalifa değilse yoktur. Şurada bir tiny int'i kullanalım. 255 katlı bir binanın gelip de bizle uğraşacak hali yoktur diyelim. Burayı şu şekilde yapalım. Not null olup olmamasına da nasıl bir adres verelim? Kesinlikle veri girilsin. Neden diyorum? Sonrasında ben daireler tablosunda kat sayısı girdiğimde bu kat sayısını kontrol etmek isteyeceğim. Ve burada daire sayısı yazıyor. Buraya da daire sayısı diyelim. Burada da yine tiny int kullanmayalım. Hadi belki 5 kattan 200 yani small int kullanabiliriz ama yine int'e dönüyorum. Not null diyorum. Small int de bu arada işte 2000 mi öyle bir şeye kadar gidiyor. Ve yapım yılı. Yapım yılında şuraya girelim. Ne diyelim ona? Yapım yılı diyelim. Veya başka bir isim ne olsun? Tamam, böyle kalsın. Önemli değil. Şimdi buraya da int giriyorum ve not null diyorum. Şu şekilde verimi verdim. Yine aynı şekilde şurada ID'ye şunu vereceğim. Constraint diyorum. PK apartman diyorum.
Primary key diyorum. Ve clustered'da şöyle yapıp ID'yi veriyorum. Bunu verdiğimde şöyle yaratıyorum. Gördüğünüz gibi ilk şeyimizi yarattık. Yine şuradan reset delete demiyoruz kesinlikle. Bu arada bunlar için de şey var. İşte aslında ilk girdiğimizde şurada biz Windows'ta giriyoruz. Bunu yapmamamız lazım. Bir tane SQL Authentication oluşturup buraya işte bir admin, SA server admin demek. Bununla giriş yaptıktan sonra da bir kullanıcı oluşturmamız lazım. İşte oluşturabilir, düzenleyebilir ama silemez şeklinde bir yetki verip işte neydi? Key user gibi bir alan yapmamız lazım normalde. Bunları da zamanla göstereceğim. Burayı şöyle yenileyelim. Gördüğünüz gibi şu tabloda TBL apartman geldi. Şuradan edit top 200 dediğimizde ID'yi geçiyorum. Zaten orası primary key. Buraya da şey diyelim. Neydi? Kartal apartman diyelim. Ne kızdı? Şuraya bakalım. Tamam. ID null bırakabiliyorum. Kat sayısı 10 diyelim. Daire sayısı 35 diyelim. Yapım yılı da 1995 dediğimizde bir sorun yok. Gördüğünüz gibi. Buraya da işte ne diyelim? Selvi apartman diyelim. Burayı da geçtim. Kat sayısı 8 olsun. Daire sayısı bunun 50 olsun. Her katta mantıksız oldu. 40 40 olsun. Her katta 5 daire olsun. Buraya da 2004 diyelim. Bu şekilde verileri girebiliyoruz. Burayı da kapatıyorum. Şuradan kontrol etmek istersem de select into diyorum. Şöyle yaptığımızda evet, gördüğünüz gibi veriler var. Bu arada TBL gelir tipi için insert to'yu görmüyordu ya, aslında şuradan da bakabilirdik. Şimdi aklıma geldi. TBL bakın burada bile okumuyor. Çok ilginç. Invalid object named diyor. Büyük ihtimal kapatıp açmam gerekecek. Burada gelir diyorsunuz, value diyorsunuz. Gelir nvarchar 50 diye değeri veriyorsunuz. Yapı bu şekilde. Bunları da böyle kaydettim. Şurayı da aslında şuradan alayım. Ne diyor hatta burada? CTRL K ya da CTRL CTRL K C. Yaptı. CTRL K C yapınca oluyor. Geri aldım. Burada da ne diyormuş? CTRL K U dediğimde de normale çeviriyormuş. Gördüğünüz gibi. Bu yapıları da bu şekilde kullanacağız. TBL apartmandan başka hangi gelirim var? Ona bakayım. TBL kiracı, ev sahibi, daireler, en sonunda da gelir ve gider tipleri oluşturacağız. Bunları şimdilik diğer videolarda yapacağım. Bu videoda bu şekilde oluşturmayı göstereyim. İyi seyirler dilerim arkadaşlar.